Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İrlanda'ya yeni taşındığınızda ilk 30 gün neler yapmanız gerekiyor? Nedir bu kritik yapmanız gereken evrak, kürek işlemleri? Bunları inceleyeceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, pasaportunuza vizenizi aldınız ve işte İrlanda'ya geldiniz sonunda. Artık buradasınız, ne yapmanız gerekiyor? Hemen başlayalım. İlk olarak başlayacağımız konu tabii ki de oturum izninizi uzatmaktır. Neden uzatmaya ihtiyacınız var? Ya da işte vizenizi aldığınızda pasaportunuzda sadece 3 aylık bir süre görüyorsunuz. Yani siz 8 aylık bir eğitim aldınız, dil eğitimi aldınız veya bir senelik bir master eğitimi aldınız. Neden sadece 3 ay var diye merak ediyorsanız bu 3 ay sadece arkadaşlar pasaportunuzdaki başlangıç ve bitiş tarihi 3 ay olan bu süre içerisinde sizin İrlanda topraklarına girmeniz gerekiyor. Bu sürenin içerisinde girerseniz sıkıntı yok. Gelirsiniz burada GNIB kartınıza başvurarak, yani şu anki yeni adıyla IRP kart olarak buradaki oturum kartınıza başvurarak burada işte 8 aylık, 1 senelik o eğitim sürenizin ne kadarsa işte ona göre burada oturma sürenizi uzatabilirsiniz. Ama dediğim gibi Türkiye'de konsolosluktan pasaportunuzu aldığınızda vize onayınız varsa 3 aylık bir süre olacaktır. O sadece İrlanda topraklarına girebilmeniz için size verilmiş olan kısıtlı bir süredir. Buraya geldiğinizde arkadaşlar okuldan aldığınız evrakla, pasaportunuzla ve 300 euroyu ödeyebilecek bir banka kartıyla veya bir kredi kartıyla GNIB ofisine gitmeniz gerekiyor. Burada sizlere önemli olarak söyleyebileceğim bir bilgi. Benim de yaptığım ve buraya genelde gelecek insanlara da tavsiyede bulunduğum bir konudur. Arkadaşlar IRP kart almak için burada, yani eğer bugün ararsanız size bir ay sonra, 2 ay sonra randevu verebilirler. Bundan dolayı da benim yapmak istediğim ve yaptığım konu şuydu. Benim uçağım işte ben buraya taşınacağım zaman Ağustos 14'ündeydi. Daha sonrasında ben aradım Türkiye'den GNIB ofisini. Skype üzerinden arayabiliyorduk o zaman. Veya işte burada tanıdığınız arkadaşlarınız varsa onlardan rica edebilirsiniz. Onlar sizin yerinize arayabilirler ve size işte uçağınız ne zaman diyelim 14'üne mi geliyorsunuz? 16'sı işte 1-2 hafta sonrası için, yani ilk 1-2 hafta içerisinde size uygun bir randevu tarihi bulabilirler. Bu inanın burada iş bulma sürecinizde ve sonraki tüm süreçlerinizde elinizi çok güçlendirecektir. Hani ben biliyorum buraya hiçbir şeyden habersiz gelip daha sonrasında burada randevu almaya çalışıp 2 ay sonrasında randevu alan insanlar biliyorum. Burada iş başvurusu yaptığınızda genelde sizden IRP ve IRP kart dediğim oturum kartını isteyeceklerdir. Buna göre zaten sizin hangi vize türüne sahip olduğunuz ve ne kadar çalışabileceğiniz belirleniyor. Bundan dolayı da arkadaşlar benim size vermek istediğim buradaki tip, Kesinlikle uçuş tarihinizi hesaba katarak bir hafta sonrasına, 2 hafta sonrasına Türkiye'de olsanız bile bir şekilde randevunuzu alın, öyle gelin. Ben dediğim gibi hani bir hafta sonrasına mı 2-3 gün sonrasına almıştım ve buraya geldiğimde işlemlerimi çok kolay bir şekilde hallettim arkadaşlar. Oturum kartı için size söyleyeceğim durum budur. Dediğim gibi bu kadar. İkinci adım olarak bir banka hesabına ihtiyacınız olacaktır. Evet, biliyorum Türkiye'de banka hesaplarınız var, kredi kartlarınız var, her şeyiniz var. Ama siz artık İrlanda'da yaşıyorsunuz ve buradaki maaş ödemeleriniz de işte bir İrlanda bankasına yapılması istenilecektir. Bundan dolayı da hangi işe başvurursanız başvurun sizden bir İrlanda bankası isteyeceklerdir. Durum böyle olunca da arkadaşlar burada benim size önerim hani AIB Bank'la çalışmanız olacaktır. Çünkü ilerleyen zamanlarda kredi almak istediğinizde işte burada Bank of Ireland var. O birazcık daha krediyi zorluyor. Onun işte veya online işte dijital bankacılık olan Revolut var. Ama hani onu da kullanabilirsiniz. Orada da kredi almak istediğinizde zorlanacaksınızdır. Ama eğer ki bir AIB banka hesabınız varsa ileride kolay bir şekilde kredi alabilirsiniz. Bu öğrenci kredisi veya normal kredi her neyse AIB Bank'ta bunları almak biraz diğerlerine göre daha kolay. Evet, banka hesabı açmak için de iki türlü yapabilirsiniz. AIB için söylüyorum. Bir, uygulamasını indirip işte Apple Store'da veya Google Play'de konumunuzu İrlanda olarak değiştirdikten sonra ondan sonrasında hani Türkiye konumuyla yapabiliyor, indirebiliyor musunuz bilmiyorum ama İrlanda konumu yaptıktan sonra bu uygulamayı çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Daha sonrasında hemen AIB Bank mobile app'ini indirebilirsiniz ve bunun üzerinden online bir şekilde dijital bankacılık muhabbetiyle hemen hesap açabilirsiniz. Burada sizden tek istedikleri dijital çipli bir pasaport olacaktır. Eğer buna sahipseniz ki yeni pasaportların hepsi bu şekilde banka hesabınızı online olarak açabilirsiniz. Ama diyorsanız ki yok ben yüz yüze gidip hesap açmak istiyorum, işte görmek istiyorum, etmek istiyorum, bankadaki ortamı hissetmek istiyorum derseniz, öyle fantazileriniz varsa da burada yapmanız gereken arkadaşlar okulunuzdan bir mektup almanız gerekiyor. Pasaportunuz ve sağlık sigortanızla birlikte. Buradaki önemli olan kısım sağlık sigortanızdaki adresinizin İrlanda'ya kayıtlı bir adres olması gerekmekte. Zaten bu sağlık sigortasını da dil okulundan alacağınız için onlar zaten size büyük ihtimal bir İrlanda adresli bir şey vereceklerdir. Sağlık sigortası vereceklerdir. AIB Bankası'nın online işte web sitesine gidebilirsiniz. Orada herhangi bir şubeyi seçip onlardan randevu alabilirsiniz ve randevu gününde de bu saydığım 3 evrakla pasaportunuz, İrlanda adresli bir sağlık sigortanız ve üçüncü olarak da okuldan aldığınız mektupla birlikte gidip banka hesabınızı açabilirsiniz. Bu banka hesapları konusunda şöyle bir konu var. Hani İrlanda'da bu süreç birazcık hani bürokrasi tarafında veya bunların güvenlik anlayışından dolayı bilmiyorum, daha farklı işliyor. Nasıl diyecek olursanız da bunlar size ilk başta kartı gönderiyorlar.
Banka hesabınızı hemen açıyorlar. Daha sonrasında ilk başta size banka kartınızı gönderiyorlar. Arkasından bir hafta sonra ya da birkaç gün sonra da farklı bir posta ile de size banka kartınızın şifresini gönderiyorlar. Yani karta hemen erişim çok kolay değil. <laughs> Hemen bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan. Konaklama konusu için size şunları söyleyebilirim ki kesinlikle eğer dil okulu alıyorsanız veya buraya bir eğitim yoluyla geliyorsanız arkadaşlar, çalıştığınız ajansla, firmayla, her kimle çalışıyorsanız en azından bir ya da 2 haftalık burada sizlere bir konaklama ayarlaması konusunda, yani büyük ihtimal zaten onlar size bu durumu önerecektir. Kabul edebilirsiniz. Çünkü geldiğinizde direkt 1-2 hafta içerisinde hani gelir gelmez en azından gidecek yeriniz olsun. 1-2 hafta buraya farklı bir ülkeye geliyorsunuz. Farklı heyecanlarınız var. Farklı durumlarla karşılaşacaksınız. Farklı insanlarla karşılaşacaksınız. En azından buraya geldiğinizde 1-2 hafta kafanız rahat olsun. Bir ayda alabilirsiniz. Bu tamamen sizin konforunuza kalmış durumda. Ben 2 haftayı tercih etmiştim. Daha sonra bu 2 haftalık süre içerisinde de yine buranın web sitesi olan daft.ie veya işte Facebook Marketplace veya işte buradaki insanların kullandığı WhatsApp veya Telegram grupları üzerinden ev oda arayışına çıkabilirsiniz ve bu süre içerisinde de büyük ihtimal hani sarayda kalmak istemiyorum gibi egolarınız yoksa büyük ihtimal kolay bir şekilde bir yer bulabilirsiniz. İrlanda'da konaklama birazcık daha pahalı diğer Avrupa ülkelerine göre, yani bundan dolayı da birazcık hazırlıklı olun ve bu konuda iyi araştırma yapıp ona göre cebinizde parayla gelmeniz gerektiğini sizlere hatırlatıyorum. Bu konaklama kısmında işte bir aylık kira ve bir aylık kiraya eşit olarak da depozito istenecektir. Yine bu konuda da hazırlıklı gelmeniz gerektiğini sizlere söylüyorum. Bir sonraki konumuz iş arama konusu. Arkadaşlar, iş arama konusunda sizlere şunu kesin ve net bir şekilde söylemem gerekiyor ki sizin IRP karta ihtiyacınız var. Bundan dolayı da IRP kart konusu için randevunuzu buraya gelmeden önce almaya dikkat edin. Daha sonrasında IRP kartınız var, her şeyiniz var ve iş arama sürecine başladıysanız da online olarak iş arayabilirsiniz veya CV'nizi normal çıktısını alıp böyle kapı kapı dolaşıp iş arıyorum diyebilirsiniz. Burada bu süreçte hani eğer ki o şubelerin işte müdürleri falan filan veya yetkili birileri varsa direkt CV'nizi onlara vermeye çalışıp kendinizi anlatmaya çalışın. İş aradığınızı, ihtiyacınız olduğunu gibi gibi durumları anlatıp iş bulmaya çalışın. Eğer ki bulamıyorsanız da size şöyle bir hani güzel bir yol söyleyebilirim. Nasıl açıklayacağımı düşünemedim. Şöyle söyleyeyim sizlere. İnternet sitesi üzerinden bakın işte A isimli şirket personel arıyor ve bu işte size uygunsa internet üzerinden başvuru yapacağınıza direkt bir otobüs atlayın, taksi atlayın veya işte nasıl gidiyorsanız oraya geçin ve direkt olarak oranın menajerıyla, yani müdürüyle veya oradaki yetkili bir kişiyle görüşmek istediğinizi, iş başvurusunu yüz yüze yapmak istediğinizi söyleyin. Ben size söylemiyorum ki bu her zaman çalışacaktır diye ama online başvuran 300-400 kişi varsa sizin yüz yüze gitmeniz iyi bir avantajınız da olacaktır. İyi bir avantaj kazanacaksınızdır bu konuda. Bunu deneyen ve yapan, başaran birkaç arkadaşım olduğu için bunu sizlere bir güzel yol olarak söylüyorum arkadaşlar. İş ararken yine şöyle bir durum var. Biraz iş bulma tarafında sizden vergi numarası isteyecekler. Ama siz burada çok daha yeni olduğunuz için vergi numaranız yok. Vergi numarası çıkartmak için başvuru yapmak istediğinizde de sizden şey isteyecekler. Hani çalışıyor musun? Nerede çalışıyorsun? Bu işte vergi numarasına neden ihtiyacım var? Burada sizden çalıştığınız iş yerinden bir mektup isteyecekler. Hani X isimli kişi bizimle çalışmaktadır ya da çalışacaktır. Vergi numarasına ihtiyacı vardır gibisinden. Böyle bir konu var yani. Sosyal güvenlik numarası diye Türkiye'deki ismiyle sosyal güvenlik numarası veya vergi kimlik numarası da söyleyebiliriz. Burada PPSN numarası olarak, PPS numarası olarak geçiyor arkadaşlar. İş yerinizden aldığınız bir mektubu sisteme yüklüyorsunuz. Daha sonrasında onlar kontrol ettikten sonra belki bir iki hafta sonra tekrardan onay için ikinci bir letter istiyorlar, mail istiyorlar, ikinci bir mektup istiyorlar sizlerden. Yine bunu gönderdikten sonra da genel olarak zaten vergi kimlik numaranızı alıyorsunuz. Bu basit bir işlem, sadece zaman alıyor ama bu vergi kimlik numarası gerçekten önemli burada. Çünkü vergi kimlik numaranızı almadığınız zaman eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız burada işte acil durum tax'i, acil durum vergisi, emergency tax diye geçen bir vergi kesintisine uğruyorsunuz. Yani o hafta 1000 euro kazandıysanız, işte o hafta 500 euro kazandıysanız, 300 euro kazandıysanız, ne kazandıysanız yarısı bu söylediğim vergiye kesiliyor. Bu ücretleri, yani bu kesilen %50'si kesilen bu tutarları ne zaman ki PPS numarasına erişiminiz olduğunda, ne zaman aldığınızda bu paraların hepsi toplu olarak hesabınıza geri yatıyor. Yani bir para kaybınız olmuyor. Sadece biraz geç almış oluyorsunuz. Bundan dolayı da arkadaşlar PPSN numarasını hızlı almak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani buraya yeni geldiğinizde henüz iş bulamasanız bile veya henüz herhangi bir iş yerinden Bir mektup, bizimle çalışacakları gibi bir mektup almasanız bile ne? Arkadaşlar gidin web sitesine kayıt olun. Bu web sitesinde açıklama kısmında yazmaya çalışacağım. Bu web sitesine kayıt olun. Sizden iş mektubu istedikleri kısma, hani bu çok doğru bir şey değil ama yapan birçok insan var ve siz de vakit kaybetmemeniz için söylüyorum. Sizden mektup istedikleri kısma işte bir boş bir mektup ekleyin veya o kısma hani farklı bir letter ekleyin, farklı bir mektup ekleyin. Ne zaman ki sizin işte bu süreçte de iş aramaya başlayın. Ne zaman ki sıra size geldiğinde, sizin işte durumunuzu incelemeye başladıklarında bakacaklar ki bu evrak yanlış, bu başvuru hatalı. Sizden tekrardan onay mektubu isteyecekler. Diyecekler ki işte tekrardan letter'ı yükler misin doğru bir şekilde. O süre içerisinde eğer sen de işini bulduysan hemen iş yerinden mektubu alıp sisteme yüklersin ve hiç beklemeden, yani vaktini çöp etmeden PPS numarasına erişebilirsin. Bunu yine yapan ve bu şekilde iş bulan arkadaşlar var. Buradaki durum, hani bu kısa yolu yapmanızdaki tek durum bu acil durum vergisini, yani %50 kesilen o parayı çok fazla ödemek istemiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Bir yandan şöyle söyleyeyim, eğer cebinizde para varsa bunu yapmanıza gerek yok. Normal doğru yoldan ilerleyebilirsiniz. Burada tek önemli bir konu var arkadaşlar. Yani paraya ihtiyacınız varsa yapın. Yoksa bekleyebilirsiniz. Çünkü bir anda yatan toplu para gayet güzel oluyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü ben toplu olarak almıştım. Bir sonraki konuya geçecek olursam lafı çok uzatmadan toplu taşıma kartından bahsedeceğim. İrlanda'da böyle bu şekilde bir Leap Card var arkadaşlar. Bunu istiyorsanız havalimanından indiğinizde marketlerden 5 euroya satın alabiliyorsunuz. İçerisinde normal para yükleyebiliyorsunuz. 3 euro, 5 euro, 10 euro ne kadar isterseniz yardımcı oluyorlar. Bunun tek kullanım için 2 euro veriyorsunuz ve 90 dakika aktarma yapabiliyorsunuz. Ama istiyorsanız da buradaki otobüslere nakit para atabiliyorsunuz. Sadece otobüslere nakit para atabiliyorsunuz. Onlar da işte sizden havalimanından şehir merkezi için 2 euro 70 cent, 60 cent gibi bir tutar istiyor. Diyelim yanınızda 5 euro kağıt para var. Hani o 5 euronun hepsini veriyorsunuz ama üstünü alamıyorsunuz. Ondan dolayı da eğer böyle bir kart alacaksanız havalimanında indiğinizde alabilirsiniz. Eğer ki kart almak istemiyorsanız da Türkiye'den gelirken yanınızda işte bir 2.70 ya da 3 euro civarında bir bozuk para bulundurursanız onunla şehir merkezine ulaşırsınız arkadaşlar. Hemen Spire dediğimiz bir tane merkezde anıt var. O Spire anıtının hemen sol tarafının hemen dibinde kalan bir tane Leap Card ofisi var. Dublin Bus ya da Leap Card ofisi var. Oraya okuldan aldığınız öğrenci belgesiyle birlikte gidip öğrenci Leap kartını çıkartabilirsiniz. Ben artık öğrenci olmadığım için kullanmıyorum.
Onda da normal tek kullanmak için 1 euro hesabınızdan çekiyor. Gayet güzel ve indirimli. Dediğim gibi 90 dakikada aktarma yapabiliyorsunuz. Gayet güzel arkadaşlar. Leap Card konusunda bu şekilde söyleyeyim. Oraya bir fotoğraf ve okuldan aldığınız öğrenci belgesiyle gitmeniz gerekiyor diye hatırlıyorum. Her şey güzel, keyfiniz yerinde. Bütün evrak işlemlerinizi yaptınız, kartlarınızı aldınız veya almak için uğraşıyorsunuz. Artık sosyalleşmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz diye de sizlere iki tane web sitesi sunacağım arkadaşlar. Bir tanesi Meetup diye bir mobile app ya da web sitesi var. O ikisinden de bakabilirsiniz. Diğeri de Eventbrite diye geçiyor. Bunların ikisinden arkadaşlar buradaki konserlere veya işte konuşma kulüplerine veya işte resim, spor, sanat ne istiyorsanız bütün hepsi için arkadaşlar bu platformlardan bakıp hangisiyle ilgileniyorsanız ona göre vaktinizi ayırıp orada gidip yeni insanlarla tanışıp istediğiniz ve hoşlandığınız konularda yine aynı konulardan zevk alan insanlarla birlikte vakit geçirip aynı zamanda dilinizi geliştirip aynı zamanda arkadaş edinip buradan hayattan zevk alıp mutlu bir şekilde yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi aşağı yukarı bunları yaptığınızda ilk 2 hafta, 3 hafta veya ilk 30 gün içerisinde bunların hepsini hallettiğinizde burada güzel bir başlangıç yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şu anlık benden bu kadar. Eğer spesifik olarak bir sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olup cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen videoyu beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı, desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.